Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Yepyeni bir video karşınızdayım. Arkadaşlar yine Apple'ın çıkardığı iPhone S, yine Apple'ın amiral gemisi size tanıtmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar, özellikleri çarpıcı özellikleri ve fiyatı da çok makul bir fiyatı. Başlangıç fiyatı beş bin üç yüz T L, Apple internet sitesinden alabilirsiniz. Dayanıklı cam ve alüminyum tasarımı ile göz alıcı dört nokta yedi inç Retina H D ekran ile karşınızda arkadaşlar sunulmuş. A on üç Bionic çip ile büyük, müşteri büyüklüğüne çekmiş ve on bir serisine kafa tutuyor. iPhone on bir Pro'nun beyni iPhone S'den vücut bulundu. A on üç Bionic bir akıllı ve telefondan şimdiye kadar kullanılan tartışmalı en hızlı çip uygulamaları başlatırken en iyi oyunları oynarken bile artılmış gerekecekse çalışmanın ve oyun oynamanın yeni yol-, yollarını keşfederken kısacası bir şeyden akıcı bir hissiyat sağlıyor. Gülümseyen portre modlarında arkadaşlar gelişmiş kamera sistemi ve A on üç Bionic arka plan profesyonelce fırlaştırarak süreci ön plana çıkan portre modunu olanaklara veriyor. Üstelik bu özellikle selfie çekerken de bile kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekil bir portre çekme modu var. Harika bence. <laughs> Canon sanki, hani gören de sanki Jack Canon'dan, Canon ve Nikon kamerasıyla çekilmiş. Dinamik denetimi arka plan fullük düzenli fotoğrafı çekmeden önce veya çektiğiniz sonra ayar çubuğundan dilediğiniz gibi kolayca ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Portre ışığı stüdyo kalitesinin altı efekti arasında seçim yapan aranızda süreci mümkün olan en iyi ışıkta gösterecek bir ışık yoğunluğu ayarlıyor. Bu neler arkadaşlar? Sahne ışığı, High ışık modu, sahne ışığı modu, kontör ışığı, stüdyo ışığı ve doğal ışık gördüğünüz gibi. Yeni nesil akıllı H D R'ı kaldıracak bir yüzü algılıyor. Daha doğal görünen konturları ve cilt tonları elde etmek için ışığı akıllı bir şekilde yeniden ayarlanıyor. Aynı zamanda arka plandaki ışık bölge gölge detaylarına da ince ayar yapabiliyorsunuz. Böylece fotoğrafın her yönünde muhteşem görünebilir. dört K videosu ile H D videolara kıyasla dört, dört K daha fazla ayrıntı sunuyor. Geliştirilmiş dinamik algı ise ışıklı ve gölgeli alanlarda detayları arttırıyor arkadaşlar. Quick modu var bunda. Fotoğraf çekerken karar değiştirip video kaydetmeye başlamak isterseniz deklanşörü basılı tutmanız yeterli olabilir. Şu şekil. Ana ekran düğmesini sevenlere parmak izi var arkadaşlar bunda. Mesela iPhone sekizde özelleştirilmiş bir cihaz. Touch I D güvenli bir şekilde iPhone'unuzun kilidini açmanıza ve uygulamalarına hızla giriş yapmanızı sağlıyor. Yaptığınız her şey bilginiz üzerinde daha fazla kontrole sahip olmanızı sağlayacak şekilde tasarlanıyor. Gönderdiğiniz tüm e-messenger'lar şifreleniyor ve parmak izleri verileri aygıtınızdan saklanıyor. Ve asla Apple sunucusuna veya iCloud gönderilme yeni güncellemesi güvenliğinizle karşınızda. Arkadaşlar su geçirmeme özelliği var bu cihazın. Sıçramalara, dökülmelere, püskürmelere ve çizilmelere dayanıklı iPhone S otuz dakikaya kadar maksimum bir metre derinlikte suya dayanıklı bir yani öyle bir öyle biraz çay, kahve veya gazlı içecekten korkacak değil. Toz mu? O da to <laughs> o da toz olsun.
Sürekli pil ömrü ile keyfinizi hiç bölünmeyen diyen iPhone S tek şarjda on üç saate kadar video izlemenize olanak veriyor. Şarj etmeniz, şarj etmeniz gerektiğinde kablosuz şarj aygıtını yerleştirdiğinizde yeterli olabilir. Dilerseniz ayrı olarak satılan on sekiz voltluk hızlı şarj adaptörüne bağlayarak şarj seviyesini otuz dakikada otuz dakika içerisinde sıfırdan yüzde elliye kadar çıkarabiliyorsunuz. iOS on üç için tasarlandı ve daha ötesi için iPhone S en yeni özellikli ve hayatta henüz icat bile edilmemiş olanları çalıştırabilecek şekilde tasarlandı. Bu sayede koyu modu, Siri kestirmeleri ve yeni fotoğraflar uygulamasını hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca gelecekte yapılabilecek özellikle bir güvenlik güncellemesine de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Siyah ve beyaz karşı konulmaz renkleriyle kırmızı şu an gördüğünüz gibi üç renk seçeneği ile birçok harika özelliği daha. True Tone teknolojisi ile Haptic Touch. True Tone teknolojisi arkadaşlar beyaz dengesini dinamik bir şekilde ayarlayarak ekrandaki görüntünün daha doğal görünmesi ve gözlerinizin daha yorulmasını sağlıyor. Arttırılmış gerçekçilik, stereo ses kaydı, daha hızlı Wi-Fi ücretsel veri, ses paylaşımı, çift sim bir iPhone'da iki numara. Çift sim ve eSIM ile aynı iPhone üzerinde hem kurumsal numaranızı hem de kişisel numaranızı kullanabilirsiniz. Dediğim gibi başlangıç fiyatı beş bin iki yüz doksan dokuz T L. Apple, Apple sitesinden sipariş verebilirsiniz. Böylelikle bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda